Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir biyoloji sorusuyla karşınızdayım. Soruyu çözelim. Aşağıdaki grafikte farklı çözeltilere bırakılan bir bitki hücresinin değişik zaman aralıklarında su miktarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar klasikleşmiş bir soru çıkabilir sınavlarda, dikkat. Şimdi birinci zaman aralığında hücre daha yoğun bir ortama konmuştur demiş. Şimdi arkadaşlar bir şema çizip bunları gösterelim. Az yoğun, çok yoğun diyelim mesela. Bir hücre az yoğun olsun. Ortam çok yoğun olsun değil mi? Ortam mesela çok yoğun olsun. Hücre de az yoğun olsun. Şimdi hücre az yoğun olursa ne olur? Hücre yoğunluğunu arttırmak ister. Yani ortama su verir. Değil mi? Bu mantıkla tüm soruları çözebiliriz arkadaşlar. Birinci zaman aralığında hücre daha yoğun bir ortama konmuştur. Hücre ne yapmış? Bakın hücredeki su miktarı azaldığına göre hücre su vermiş ve daha yoğun bir ortama konmuştur. Evet, ikinci zaman aralığında hücre deplazmolize olmuştur demiş. Şimdi plazmoliz su alıp su verip büzülmesine plazmoliz denir. Hani su verince büzülmeye plazmoliz denir. Tam tersine de geri su da aldığı zaman deplazmolize olur. Bu da doğru. Çünkü hücredeki su miktarı artmış ikinci ortamda. Üçüncü zaman aralığında hücre madde alışverişi yapmamaktadır demiş. Bu yanlış. Çünkü bu izotonik bir ortam. İzotonik ortamda madde alışverişi olur. Dikkat arkadaşlar. Ama dengeli gider. Yani bir su alıp verme meselesi sürekli olduğundan dolayı maddeye geçişleri bu bir ortam yoğunlukları sabit gibi düşünelim. Ama dengeli olarak madde alışverişi oluyor. O yüzden cevap Ceyhan. Birinci zaman aralığında hücrenin ozmotik basıncı artmıştır. Su verdiği için artar. Dördüncü zaman aralığında turgor, hücre turgor duruma geçmiştir demiş. Evet, su miktarı artıyor çünkü hücrede turgor basıncı artıyor. Cevap Ceyhan. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.